Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Çok dikkatli izliyorsun maçı.
Dikkatli izliyorum. <laughs> Takım bizim. Oğlum oynuyor.
Hangi takım?
Aykut Okan.
Aykut Okan. Modern kuyumculuk mu?
Modern kuyumcu.
Sizin de isminizi alalım amca.
Suat Okan.
Nasıl oğlunuz nasıl oynuyor? Takımları nasıl?
Modern Kuyumculuk Cam Akarita 9,
Ne durumda?
Takımları müthiş oynuyor.
Kılıç Mobilya 3.
Zaten
Oğlum da
Gol
skordan belli değil mi
müthiş oynuyor.
Fahri Denli.
amca?
Evet.
Şu anda ben göremiyorum. 9-3 mü? 9-3.
9-2. Ha üç, üçüncü gol olmuş göremedim size.
3 olmuş. Atmışlar. <laughs> Az önce röportaj yaparken 3. gol yediler.
Olsun problem değil.
Nasıl bu sene kazanacaklar mı ödül?
Büyük ihtimalle kazanacaklar.
O kadar destekliyorsun. Sizin de alsın yanına götürsün oğlunuz.
E, götürüyorlar zaten. Onlarla beraber geliyorum.
Oo! Ve hep burada mısınız amca?
Hep buradayım.
Oğlunuz kaç senedir futbol oynuyor burada?
Burada hemen hemen 10 senedir oynuyor.
Oo, 10 senedir.
10 seneye yakındır burada oynuyor. Şimdi tabii yaşlandı. 44 yaşında oldu. 34'ten beri oynuyor galiba. 35'ten.
Yani yaklaşık 9-10 senedir var futbolun içinde.
Şey o var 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 evet var.
Peki önceden var mıydı bir futbola merakı ya da daha önce oynamıştı?
O kendisi profesyonel futbolcu. Gaziantep'te falan oynadı 3 sene.
Hı hı.
Diğer takımlarda da oynadı. Yaş tabii ileri. Şimdi hocalık yapıyor.
Hocalık nerede yapıyor? Onu da öğrenelim buradan.
Şu anda boşta. Geçen sene Orhangazi'deydi.
Hı hı.
Şu anda boştalar.
Şu anda boşta.
Boşta.
İnşallah iyi bir yerlerde olur diyelim.
İnşallah.
Biz zaten şu anda 46-47. dakikada 9-3 öndeler.
Evet.
Şans dilesek de bir, dilemesek de bir ama yine de başarılar dileyelim. Size de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar diyorum.
Teşekkürler.